Merhabalar arkadaşlar. Şu anda paranın kamyona dolduruluş ve çöpe atılış halini izleyeceksiniz arkadaşlar. Bahsettiğim mevzu soğan tabii ki. Nasıl ki güzün, yani soğan sezonu yirmi kuruştan, otuz kuruştan, kırk kuruştan toplanıp kışın bizlerin önüne bir buçuk iki liradan, üç liradan gelen, e, yani satıcılarına güzel para kazandıran ama bazen de ellerinde patlayan soğan. Şu anda kamyon kamyon e, bu soğan, yani para aslında çöpe atılacak. Biz de onun görüntülerini kaydediyoruz. E, keyifli görüntülerini izlerken e, bu şekilde de anlatımlarını dinlemek zorunda kalıyorsunuz. E, umarım yararlı oluyordur. Umarım eğlenceli oluyordur. Olmuyorsa da kusuruma bakmayın arkadaşlar, idare edin. Evet. Biraz da yükseklere çıktık şu anda. Direktmen kamyonun içinden ya da üstünden arkadaşlar görüntülerimiz. Oo, oo. Tamam ustam, öte git ya. Korkutma beni, düşüreceksin. <laughs> Evet. Ee, burada sıkı durmam gerekiyor maalesef. Yoksa kamyonun sarsıntısından düşebilirim. Geliyor, geldi. Oo. E, bu kokuyor. İğrenç. Çürümüş arkadaşlar. Asit gaz birikmiş. Ve yine geliyor. Oo, sağlam durmam lazım. Üf, sıçradı bir de. Geliyor, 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 geldi. Vay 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 vay. Fena yükledi ha. Gerçekten fena bir şekilde yükledi ustam, geliyor gene.
Hop, oo, oo, çok yakın, çok yakın. Çok yakın, korkulu, heyecanlı benim için, fazla yaklaşma. Düşebilirim diye korkuyorum arkadaşlar, dengemi kaybederim falan. Vay canına. Usta ama çok yükledin ha. Bu balık sırtını geçti vallahi. Bu başka bir şeyin sırtına benzedi. Dinozor sırtı gibi oldu. Ha, çöküyor biraz. Sallama düşerim. Bak zor duruyorum. Kamerayı tutuyorum zaten. Evet, düzenleme hali. Yol tabii ki bu da önemli bir öğreti. Yollara, sokaklara, caddelere dökülmemesi lazım giderken. Ceza alırsınız, yasak ve pisletirsiniz ortalığı. O yüzden bu şekilde güzelce e, düzenlemeleri yapıyoruz arkadaşlar. Usta da beni korkutmaya devam ediyor. Bacaklarım titriyor, dikilemiyorum şu anda. Wow, evet bitti. Hoşça kalın, görüşmek üzere arkadaşlar.